Evet, merhaba çocuklar. Bugün biraz birkaç tane kesir problemi çözeceğim. Size yöntemlerini de anlatacağım. Bundan sonra kesir problemleri daha rahat çözeceksiniz. Bir kere çocuklar ilk sorudan başlayalım. altıda biri yedi olan cevizlerin tamamı kaçtır? Şimdi bak. Önce altıda biri, yani demek ki bir bütünü kaç parçaya bölmüş? Bir kere şunu biliyorduk çocuklar. Payda bir bütünü kaç eşit parçaya bölmedir? Bakın. Payda bir bütünü kaç eşit parçaya bölüyorsun? Pay bu bütünden kaç parça alıyorsun? Bakın. altı parçaya bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda bir parçası. Bakın. altıda bir parçası neymiş? yediymiş. altıda biri yedi. Bir parçası yedi. Şimdi burada kaç parça var? bir, iki, üç, dört. Zaten tamam kaç parçaydı? altı parçaydı. Bir parçası yedi ise altı parçası ne olur? altı tane yedi olur. Yani ne olur? altı çarpı yedi. Tamamı kırk iki ceviz olur. Bilmem anlattınız sanırım. Bakın altıda biri. Bakın soru biz mutlaka şeydir. Soruyu anlamak sorunun yarısını çözmektir. Zaten bütün sorular bizimle konuşuyor. Ne yapmamız gerektiğini sorular söylüyor zaten bize. Soruyu anladık mı tamamdır. Çözebiliyoruz. Şimdi ikinci soruya geçelim. doksan altı yumurtanın çeyreği satıldı. Geriye kaç yumurta kaldı? Bakın. Şimdi çocuklar bir bütünde şöyle bir bütün çizelim. Bir bütünde kaç çeyrek vardı? bir, iki, üç, dört çeyrek vardı. Bir kere bunu biliyorduk eski bilgilerimizden, bilgilerimizden. O zaman doksan altı yumurtanın çeyreğini almak için dörde bölmek gerekiyor. Niye? doksan altı yumurta bütün çeyreğini almak için ne yapacağız? Bu bütün. dörde böleceğiz. Çünkü dört parçadan oluşuyor. Bir bütün dört parçadan çeyreğini almak için dörde bölüyoruz. Çünkü bir bütün dört parçadan. doksan altı bir bütün çeyreğini almak için dörde bölüyoruz. Bölelim. Bölü dört. dokuzun içinde dört. bir ke iki kere. iki kere dört sekiz. Altının altında bir şey yok. Aşağı indi. dokuzdan sekiz çıktı bir. on altının içinde dört dört kere. dört kere dört on altı ve sıfır. Şimdi yirmi dört çeyreği kaçmış? yirmi dört yumurta.
Bu kadarı satılıyor. Satıldı. Bak yirmi dört doksan altı yumurtaydı. yirmi dördü satıldı. doksan altıdan yirmi dört taneyi satalım. Sat. Satınca azalıyor doğal olarak. Çıkarma işlemi. altıdan dört çıktı iki. dokuzdan iki çıktı. yetmiş iki yumurta kalır. Değil mi? yetmiş iki yumurta kalır çocuklar. Başka bir soru sorayım. Çeyreği on altı olan çiçeklerin sekizde biri kaçtır? Çocuklarım lütfen şekil çizin. Sizden rica ediyorum. Lütfen şekil çizerek gidin. Bakın. Çeyreği on altıymış. Bir şekil çizdim. Bunun çeyreği on altı. Bak. Tamamı kaç olur? Çeyreği on altıymış. Tamamı on altıyı kaç tane on altı olur? dört tane on altı. on altı çarpı dört. Çünkü bir çeyrek, bir bütünde dört çeyrek var. dört kere altı yirmi dört. Elde var iki. dört kere bir dört. iki de eldeydi. Tamamı altmış dört. Bu tamamı. Tamamı. Şimdi tamamını bulduk. altmış dördün sekizde birini alıyorduk. altmış dört de tamamı. sekizde birini almak için ne yapıyorduk? altmış dördü sekiz parçaya bölüyorduk. bir, bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle bir tane daha çizelim. sekiz. sekizde birini al. Bunun tamamı kaçtır? Şöyle altmış dörtmüş bunun tamamı. sekiz parçaya böleceğiz. Bir tanesini alacağız. altmış dördü sekiz parçaya bölelim. sekiz kere sekiz kere sekiz altmış dört. sıfır. Demek ki sekiz tanedir. Demek ki sekizde biri sekiz tanedir. Şimdi diğerine geçelim. Bir çiftlikteki doksan dokuz hayvanın dokuzda dördü koyun. Diğerleri inektir. Bu çiftlikte kaç inek vardır? Şimdi bakın. İnek vardı. Şimdi doksan dokuz tamamı kaçmış? doksan dokuz. Bunu paydasını dokuzda dördünü alacağız. dokuzda dördünü almak için ne yapıyoruz? dokuz parçaya bölüyoruz değil mi? Önce şu dokuz parçadan dördünü nasıl alacağız onu göstereyim ben size. Bunun tamamı, bu, bunun tamamı doksan dokuz. doksan dokuzu dokuzda dördünü alacağız.
iki, şöyle yapsak üç. Birazcık orantısız oldu ama bunların eşit olması gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuzda dört parçasını alacağız. Yalnız çocuklar bu birazcık orantısız oldu. Ben bunu şöyle sileyim. Yeniden yapayım. Şöyle dokuz parçaya bölelim hemen şunu. Tamam, bu daha orantılı olmuş oldu. Çünkü eşit olmamış oluyor. dokuz parçadan dördünü alalım. bir, iki, üç, dört parçası. dokuz parçaya böl diyor. dokuzda dördü neymiş? Koyun. Yani bu dört parçası koyun. Geriye kaç parça kalıyor? beş parçası. Bu da ne oluyor? İnek. Şimdi doksan altı, doksan dokuz tamamı. Önce doksan dokuzu dokuz parçaya bölelim. Payda bir eşiti kaç pay? Önce paydayı yapıyoruz çocuklar. Payda bir bütünü kaç eşit parçaya böleceksin? dokuz parçaya bölelim. dokuzun içinde dokuz bir kere, bir kere dokuz, dokuz. Çıkardık. dokuz aşağı. Tekrardan işlem devamı. dokuzun içinde dokuz bir kere, bir kere dokuz, dokuz. Şuraya sığmadı. sıfır. Şimdi bu bir parça on birmiş. dört parçası koyun. Bakın. Bu bir parçası. Unutmayın. Bir parçası. Şöyle bir parçası yazayım. Tam net çıkmadı. Bir parçası. Evet, bir parçası. Şimdi dört parçası diyor. Dört parçası koyun ama bize ineği soruyor. İnek kaç parçayı? Dört parça koyun. Geriye kalan da inek oluyor. Ne olur? on bir çarpı dört, kırk dört bu koyun. Geriye kaç parça kalıyor? bir, iki, üç, dört, beş. Geriye kalan da inek. Yani on bir çarpı beş, elli beş. Bu da inektir çocuklar. Şimdi başka bir taneye geldik. beşte ikisi otuz altı. Bakın yine aynı şekilde. Hemen şöyle bir şeklimi çizerim. bir, iki, üç, dört, beş. beşte ikisi otuz altıymış bakın. beşte ikisi, iki tanesi otuz altı. iki tanesi otuz altı ise bir tanesi kaç olur? Yarımsı olur değil mi? otuz altı bölü iki olur.
Bir tanesini bulalım. bir kere iki, iki. on altının içinde iki kaç defa? sekiz kere. sekiz kere iki, on altı çıkardık. Bu bir tanesi, bir parçası, unutmayın. Bir parçası. Bir parçasını on sekiz bulduk. Bize tamamı diyor. Tamamı kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş. beş parçaydı. Ne olur? on sekiz çarpı beş olur. Tamamını soruyor bize. beş kere sekiz kırk. Elde var dört. beş kere bir beş. dört daha dokuz. Yani doksan olur. Başka bir iki tane daha çözeyim size. Şimdi bakın. Bir çiftlikteki bir pardon bir ağaçtaki özür dilerim o elli altı kuşun sekizde üçü uçup gitti. Kuşların kaç tanesi un? Bak yine bir bütün elli altı. sekizde üçü elli altıyı kaç parçaya böl? sekiz parçaya böl diyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, sekiz parçaya sekizde üçü uçup gidiyor. Şu uçtu. Biz ne yapacağız? Bütünü önce bu bütün bunun tamamı kaç parçaya böleceğiz? üç, sekiz parçaya. sekizde üçü bak elli altı. Önce payda kaç eşit parçaya bölmek gerekiyor? Önce bu. elli altının içinde sekiz, yedi kere yedi kere sekiz elli altı. Bu bir parçası. Bakın sekizde üçü üç parçası uçmuş. O zaman ne olur? yedi çarpı üç yirmi bir tane uçtu. Bakın. Başka yapalım. otuz metre kumaşın beşte üçü satıldı. Bakın. Yine tamamı otuz metre beşte üçü. Bak otuz metreyi beşe böl. beş parçaya böl. üç tanesi satılıyor bakın. üç tanesi. Hemen şöyle yaptım. Bu satıldı. Bakın. Ne yapacağım? Önce otuz metreyi paydaya yani beş parçaya böldüm. otuzun içinde beş, altı kere altı kere beş otuz. Çıkardım. Bu bir parçası.
Bana üç parçası satıldı. üç parçası ne olur? altı çarpı üç, on sekiz satıldı. Bu satıldı. on sekizi satıldı. Tamamı kaçtı? otuz. otuzdan on sekizi satalım. Çünkü geriye kaç tane kaldı diyor. Kom, sıfırdan sekiz çıkmıyor. Komşudan bir onluk kaldık. Burada kaldı iki. ondan sekiz çıktı iki. Burada kaldı ikiden bir çıktı. bir, iki. on iki parça kaldı. Mesela buna benzer farklı sorular da yapabiliriz. Ne diyebilirim? Şöyle düşüneyim. Neyse, buna benzer sorular daha sonra tekrardan sınıfta çözeceğiz ama bunları izlemeden kesir problemlerini çözmeyin. Bu bizim için çok önemli çocuklar.